onuncu yüzyıl, İslam dünyasında bilimsel gelişmelerin hız kazandığı ve bilgi üretiminin sistemli bir şekilde ilerlediği bir dönem olarak öne çıkar. Bu dönemde matematik, astronomi, tıp, coğrafya ve diğer birçok bilim alanında önemli çalışmalar yapılmış ve bilim insanları evreni, yeryüzünü ve insan sağlığını anlamaya yönelik kapsamlı araştırmalar yürütmüşlerdir. Coğrafya bilimi özellikle öne çıkmış. Irak Coğrafya Okulu genel ve tasviri coğrafya alanında sistemli incelemeler yaparken, Belh Coğrafya Okulu İslam coğrafyasına odaklanmış ve El-İstahri, İbn Havkal ve Makdisi gibi bilginler tarafından eserler üretilmiştir. El-İstahri, Kitabül Mesalikül Memalik adlı çalışmasında İslam ülkelerini iklimlere ayırmış. İbn Havkal Suretul Arz adlı eserinde detaylı coğrafi bilgiler sunmuş, Makdisi ise Ahsenü't Takasim adlı eserinde İslam ülkelerini başlıklar altında sistematik şekilde incelemiştir. Ayrıca İbn Batuta, İbn Haldun ve El-Mukaddesi gibi diğer coğrafyacılar ve tarihçiler, seyahatnameler ve analizler aracılığıyla İslam coğrafyasının anlaşılmasına katkıda bulunmuşlardır. Matematik alanında El-Harezmi, cebirin temellerini atmış ve algoritma kavramını ortaya koyarak matematiksel metodolojinin gelişmesini sağlamıştır. Tıp alanında El-Mevsıli, katarakt ameliyatını ilk gerçekleştiren hekim olarak cerrahi teknikleri geliştirmiş ve göz hastalıkları üzerine önemli katkılar yapmıştır. Astronomi alanında El-Battani, güneş ve ay tutulmalarını incelemiş, yıldızların hareketlerini gözlemlemiş ve gök cisimlerinin konumlarını hesaplayarak astronomik ölçümlerin doğruluğunu artırmıştır. Bu bilimsel çalışmalar, Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle de uyumlu bir şekilde evren ve yeryüzü ile ilgili gözlemlere dayanan bilgi arayışını desteklemiş. Rahman Suresi beşinci ayet, Nuh Suresi yedinci ayet ve Enbiya Suresi otuzuncu ayet gibi ayetler coğrafya ve doğa olaylarının anlaşılmasının önemini vurgulamıştır. Böylece onuncu yüzyıldaki İslam bilim insanlarının katkıları, dünyanın haritasının çizilmesi, iklim ve coğrafi bölgelerin tanımlanması, astronomik coğrafyanın geliştirilmesi ve seyahatnamelerin yazılması gibi alanlarda belirleyici olmuş ve bu bilgiler sonraki dönemlerde Avrupa'daki bilimsel gelişmelere zemin hazırlayarak insanlık tarihine kalıcı katkılar sağlamıştır.